Evet gençler, günaydın. YouTube kanalına abone olmayı, ondan sonra yorum yapmayı ve dostlarınıza önermeyi unutmayın. Böyle başlanacakmış abi bundan sonra.
Ha,
Evet. Atilla abi hoş geldin.
merhaba. İlk laf bu olacak yani.
İlk laf bu olacakmış abi.
Tamam, harika.
Bundan sonra böyle başlayacağız. Evet. Gençler kolon SA nedeniyle opera olmuş, kolostomisi açılmış. Adjuvan tedavisini almış. Tam kitleyi çıkaralım diye hayal kurmuşuz 5 ay önce. Ancak yine bütüncül süreç yönetiminden kaçmış bir hasta. Kemoterapi nasıl olsa iyi geliyor diye buranın temizlenmesinden kaçmış o gün için. Şubat ayında konuşmuşmuşuz. Sonra da ne 5 ay daha uzun olmuş. Sonra da kemoterapi artık yavaş yavaş direnç başlayınca herkesin başına gelen o. İmdat, burayı kurtarın, bu kitle beni rahatsız etmeye başladı diye cümle kurmuş. Rektumdaki kemoterapisini, radyoterapisini almış. Tam o zaman tertemiz çıksa belki bugün bu sorunlar olmayacaktı. Neyse Atilla abi böyle bir vaka senin de başına onlarca geliyor böyle.
Evet, evet. Tabii. Şimdi iyice zorlaştı.
Çünkü hasta iyi de zorlaştı. Zor bir vaka olacağını paylaşalım. Ona göre siz de kabul edin. Karın içine girelim, eksplore edelim. Sonra da gençler şey yapalım. Atilla abi gençler bir sağlık, sıhhat, merhaba kişisel yorumlarınızı alabilir, yapabilir misiniz? Daha neler yaptınız?
Evet. Vallahi merhabalar. Biz artık ameliyatların dışında biliyorsunuz triatlonda sezonu tamamladık.
Bir küçük olan da triatlonu, bisikletçi yapmış.
Evet. Ha, o da bisikletçi, evet.
İnşallah burada not edelim.
Aynen.
Gelecekte ondan bir Türkiye Dünya Şampiyonu görürüz. Çünkü çekirdekten onu aşıladınız.
Olabilir. Bu yaşta çünkü yok yani başlayan. Yavaş yavaş bu zihniyet gelişiyor Türkiye'de. Yani güzel bir sezon oldu. Onu da sonunda madalyayla kapattık gene.
Evet.
Mudanya'da yarıştık. Üçüncü olduk. Şimdi seneye daha farklı modlarda yarışacağız.
Evet.
Evet.
Gençler bizi takip etmeyi, yorumlamayı ve önermeyi unutmayın. Atilla hocanızla yıllardır devam ettiğimiz bu ameliyatlar dünyada çok ses getirdi. Şöyle şöyle biraz daha açmak istiyorum. Atilla hocanın açalım diyecektim.
Evet. İşimiz orada.
Lütfen. Eksplorasyonu tamamlayalım, ondan sonra göreceğiz gençler.
Evet. Ben de diyorum ki sabahtır katla gitmişiz.
Sesler. <laughs> Niye kanıyor?
Niye kanıyor diyorum sabahtır. Mühürleme modu kapalıymış gençler. Atilla hocam da baktı onu niye yakıyoruz yakıyoruz mühürlemiyor.
Evet.
Evet hocam, sıfıra kadar gördük. Şuraya
Şu yapışık şöyle alalım.
yapışık yeri açacağız. Bu kızaran yerleri de kurtarmamız lazım. Değil mi hocam? Şöyle
Aynen.
sizin hoşunuza gidecek şekliyle açalım günün sonunda. Gençler, bu kolon saha ile ilgili çok şey var. Ancak ben bir durumla karşılaştım gençler. Profesyonellerin yaklaşımında. Tıpta 2 kere 2 4 değil ama bu kadar da %100 farklılıkları burada anlatmayacağım size, kusura bakmazsanız. Ama korkunç, herkes kendi kitabını kendi istediği dilden okuyor Atilla abi.
Aynen.
Gençler uzaklaşınca sana private anlatayım abi. Merak edenleri DM'den anlatırım. Niye anlattınız Atilla Hoca'yı diyenleri. Merak edenler yazsın. Oradan ben anlatayım size. Atilla abi gerçekten ilginç bir tıp var ya. Çok komik yani. Ben hani gerçekten ilginç. İnsanlar Allah korusun demek istiyorum. Şurada bir yer vardı abi.
Evet. Ay bir de iş maalesef hani ben öyle isimlendiriyorum.
Katlı.
Şaklabanlığa döndü.
Evet, tıp, hani şu yaptığımız var ya, yerküredeki üniversitelere dahil gerçek tıp potansiyelinin olduğu alanlar abi.
Vallahi bak. Yani evet.
Şu anda gerçek tıp yapıyoruz ve gerçek ameliyatlar yapıyoruz. Bilgin olsun abi. Hiç ameliyat yapmadan açmalar, kapamalar, ameliyat olamazsınızlar, olursunuzlar. Anladın mı abi yani?
Evet.
Şunu da keselim abi de.
Aha.
Evet, orada ostomisi dibinden abi fıtığı var. Daraltmak istersen daraltırız sonra. Abi zırhımızla karşılaşacağız. Evet, zırh abi burada da var. Eyvah.
Hı.
Burasında bir görme. Gençler bir eksplore edelim, siz çağıralım. Evet gençler, işte böyle çok ileri olunca uterus serviks'te invaze olmuş. Serviksle birlikte uterusla birlikte önce önden yaklaştık. Çıkardık onu. Ve ondan sonra da rektumun burada poş oluşturan kısmını gördük. Ve şuradaki tümörün poşografik olarak alanını gördük. Şuradan itibaren değil mi abi sınırlarını?
Evet, o kemiğe invaze olduğu yer sanki.
Evet.
Değil mi?
Evet, kemiğe invaze olduğu yerin önünden yavaş yavaş ilerleyeceğiz.
Burada çalışacağız.
Ne diyor uzmanlar? Bütüncül tedavide hiçbir zaman bir insan dediği noktada kalmayın. Temizlendiğinde bu temizlenmesi ileride şu anda faydalı değil, taş gibi olursa çıkarılamaz.
Neyse.
Ve Halit Hoca'nın tabiriyle Allah yardım etsine döner. O yüzden biz bu hastayı Allah yardım etsin olmaması için bugün bu emeği veriyoruz gençler. Anladınız mı? Aynen şu anda duvarını alacağız şöyle. Basküle edelim. Tamam, zorlamayın. Tamam. Bakın şuradan abi. Evet. Neredeyse tümörü parça parça çıkaracağız. Sinirlerde zarar vermeden tabii. Değil mi Atilla Hocam?
Hı hı. Mesane problemleri yaşamamak için.
Evet. Hocam bakın şuradan sağlıklı.
Evet.
Tümörün ama iyi niyetli bir şeyi var hocam bakın. Arkasında sağlıklı bir klivajı var bakın.
Evet.
Biz bunu çalışacağız böyle değil mi hocam?
Hı hı.
Evet abi bak.
Yine o geçen yaptığımız gibi.
Bak abi şuradan epeyce. Abi şuradan epey bir elinizle o klivajı hisseder misiniz?
Bakalım. Evet.
Evet. Hissettiniz mi abi?
Hı hı.
Presakral alanda var mı?
Var var, bu rahat ayrılıyor. Çok enteresan bir tümörmüş. Büyük kitle oluşturmadan yaygın biçimde, evet.
2-3 apseleşmiş, yanıt almış ve uzağa gitmemiş.
Tabii.
İmmün sistemi kadının çok güçlü olduğu için bence kıymeti etmiş.
Evet. Şuraları aldık.
Bakın taban bitti burası.
Hı hı.
Evet, tertemiz oldu. Şuradan söz edeceğiz.
Evet.
Hocam şuradan sizin.
Evet. Aynı klivajı burada devam ettirebilirsin.
Hocam siz devam ettirirsiniz bunu.
Şöyle yapsan, şöyle bir çizsen kendine devam ettir.
Evet.
Evet. Çok güzel. Hı hı. Bir gıdım daha çizsin. Tamam. Okey.
Evet gençler, bu da zorluk derecesi yüksek bir kemikten ayırma işi. Ama bu hasta için hayati. Çünkü bir süre sonra bu tümör buradan yükselttiğinde Allah yardım etsine gidiyor bu işler. Öyle değil mi hocam?
Evet. Evet.
Evet gençler, sizi birazdan bir daha çağıracağım. Evet. Abi az geçmişsin.
Hı hı. Bunu bir daha geçeriz.
Tamam. Evet gençler. Şuradan.
Bakın sağlıklı bir şekilde makatın dibinde içeride tümörlü dokuyu sınırından çıkarıyoruz. Makatı koruyarak makatı fizyolojik olarak buradan kapatacağız gençler. Önemli bir işçilik. Bu tür vakalar işte böyle gecikirse gençler palyatif rezeksiyonlara düşüyor böyle yani. Bu üzücü. Evet hocam, değil mi? Evet. Gençler gördünüz mü? Mukozanın şu sağlıklı kısmı şurası sağlıklı olduğunu görebilir ekibimiz. Onu çekerek güzel bir iş yaptık orada. Şimdi şu bağlama işini Atilla hocam. Atilla hocam, şöyle bir şeyi ne dersin? Aşağıdan parmağınla çekip de içinden pörs atıp bunu itiversen aşağıya siz onu.
Bunun yerine şöyle yapalım. Semra buradan yumruk bassın. O bizim önümüze gelir. Bas bakalım. İyice bak, makatı böyle bütün gücünle ittir. İttir önümüze. İttir.
Evet, aşağı doğru ittir biraz evet Semra hocam.
İttir bakalım.
Hocam ama şey değil. Çok aşağıda kalıyor. Siz aşağıdan bana şu anda görerek aşağıdan daha kolay olur hocam.
Bak şu an konus. Olur. Fark etmez.
Tamam, ben geçeyim bir aşağıya.
Tamam.
Bir saniye. Kaç numara? İşin sorarsanız biz de bilmiyoruz demeyeceğiz. Vajeni kapatıyoruz. Çok güzel ve gentle ve teknik bir şekilde. Abi serviksin şurası çıkmasını ister misin? İstemezsin.
Hayır ya, bir şey yok.
Çünkü üreterle ilgili de
Evet.
problem yaşamak istemezsin değil mi abi?
Hı hı.
Ama mukozasını birazcık mutsuz etmek istiyorsan ederiz. Ya da kapatıverelim kendi üstüne. Ne diyorsun abi?
Bu da olur.
Gençler çıkardık rektumu sağlıklı bir şekilde ama tümör perfore olduğu için ve sakrumdaki kemikler de tazır gibi oturduğu için gençler. Abi şuradaki şu boşluğu parmağınla kontrol et, aşağıdan alayım onu. Evet, devam ediyor, aşağıda gördüm.
Tamam. Ediyor.
Şu abi bak.
Hı hı.
Evet. Bunu buradan aldım. Bir tane de geçeyim abi şurada.
Bir tane de buradan geç.
Evet. Buradan alayım abi. Bundan diren yapanlar unutmadan o kadar da hassas olmamak gerektiğini, vasküler anastomoz gibi ya da bağırsak anastomoz gibi yapmamak gerektiğini de algılayalım. Değil mi abi?
Aynen. Bir anda jinekolog hüviyetine bürünelim.
Evet. Evet abi. Oo harika abi. Tam dikişlerini iki defa da bağla bitirelim.
Evet.
Bir kontrol et abi elini.
Evet abi, çok güzel.
Bazen okey. Harika.
Atalım.
Eskiden mi kapalıymış? Bah. Ver makası ver.
Hadi.
Kestim abi, okeyiz değil mi abi?
Kes abi.
Şurada kırmızı renk var mı bakalım abi mi?
Hadi şunu çıkarıverelim.
Bu aşağıda dursun.
Aspiratör. Onu
Evet. Evet abi.
bir.
Şunu şuradan alalım.
Evet. Oradan.
İstersen şurada bir tane bağlayıp da ele güne şey yapmayalım. Left şeytan biliyor.
Ver bakalım ipek.
İki tane yan yana. Right da verebilirsin bir tane. Ne şeye göre ne besmele çek.
Hı.
Ah. Ligayla abi üstünden kesip artık tıraşlar giderim. Evet. Rektosigmoid arter değil mi bu abi?
Bunu klipliyoruz biz normalde ya.
Evet. Çok ucundan bağladığımız için artık püskül niyetine.
Evet.
Bu mühür de mühürleyebilir de niye şu anda artık bu kadar uğraşmışız? Değil mi abi?
Hı, aynen.
Abi karşının mezosunu mutsuz etmek yasak.
Tamam.
Anladın mı abi?
Bir gıdım daha git yeterli bence ya. Tamam. Ondan mı kes şimdi?
Abi bunu nasıl kapatalım? Abi biraz da şunu dişliyi tutsan şuraya tam şu.
Ben ondan kes.
Ya burada bunun biraz fıtığı da var mı? Var.
Olsun.
Ne yapalım?
Yani kavgada yumruğun hesabı olmaz ama bu fıtıkla uğraşılmaz. Tamam.
Evet. Bir tane de çakayım mı?
Tabii. Kes. Sonra ipekle kapatalım.
Evet gençler. İlyal poştu şuradan kestim abi.
Hı hı.
İlyal poştu buradan çıkaralım gençler. Evet. Bunu böyle koyduk. Getir bunu da kapatalım. Çünkü aşağıya şey yapmak hiç de etik olmayacaktı gençler. Abi şuradan şunu bir şöyle sizin arzu ettiğiniz gibi şunun üzerinde kırıntı olabilir. Bunları uzaklaştır, yenisini verin artık. Her an bir yere değmeyelim yani. Abi gene sizin tekniğinizi bağla bağla gidelim madem kilit kilit.
Okey.
Biraz da uzun tutabilirsin eğer sana uzayacaksa.
Yoksa.
Evet.
Evet. Abi yukarıdan parmakla kontrol edelim biz bunu. Anladın sen ne demek istediğimi abi. Hı? Gelmez değil mi buradan feçes? Evet. Evet. Gençler. Güzel bir vaka oldu gene de. Onu kabul edelim yani. Mukoza fistülleşir mi bilen yok. Evet. Fistülleşir diye şöyle şöyle. Evet. Evet. Bekle abi. <laughs> Atilla abiden tamam abi kes. Kesebilirsiniz gençler.
Kesin dur. Tamam. <clears throat>
Evet.
Kes.
Evet.
Güzel.
Kanattım ama o hareket etmedi. Evet. Şimdi aşağıya baktığımızda tertemiz abi gördüğün gibi.
Hı hı.
Şurayı bir polar değmek isterseniz. Evet gençler. Zorluk derecesi yüksek bir işçilik yanında. Evet.
Çok iyi. Drenimizi de koyarız.
Evet. Ben geçeyim değil mi abi aşağı?
Sen geç aşağıyı bir hallet.
Aşağıya bir kontrol edeyim. Evet. Atilla abi ortalayalım.
Evet.
Evet Atilla abi.
Vallahi evet.
Rektumla birlikte uterus da çıkardık ve çok zordu.
Yani önde servikse, arkada sakruma invaze bir tümörü, nüks tümörü çıkarttık.
Kemiğini fikse edin. Evet.
Doğru mu?
Evet. Eline sağlık.
Doğru.
Peki Atilla abi bu sportif faaliyetlerin bu insan gücü de gerektiren ameliyatlarda katkısından bahsedebilir misin?
Çok güzel oldu. <laughs> Yani bence güç olarak değil ama kondisyon olarak katkısı var.
Evet.
Mesela ben buradan çıkıp başka ameliyata gideceğim. Şimdi hiç yorgun hissetmiyorum kendimi.
Evet. Evet. Eline sağlık abi.
Evet. Sağ ol senin de.
Efsun'u bırakalım gençler.
Evet. Şöyle.
Evet, gelmiş geçmiş olsun.
Buyurun efendim.
Geçmiş olsun.
Çok güzel bir Efsun bıraktınız.
Evet.
Tamam.